Evet arkadaşlar, merhaba, günaydın herkese. Bugünkü dersimiz cümlenin ögeleri diyeceğiz arkadaşlar. Cümlenin ögeleri. Şimdi arkadaşlar, cümlenin ögelerini anlatırken bizim için önemli olan yüklem ve öznenin doğru olarak bulunabilmesi. Eğer sen bu ikisini doğru yapabilirsen hiçbir problem yaşayamazsın. Peki yüklemler karşımıza nasıl çıkabilir? Biraz onun peşinde koşalım. Arkadaşlar, yüklemler yardımcı eylemle kurulabilir mi? Yardımcı eylem. Evet, olabilir. Yüklemler çekimli eylemle kurulabilir mi? Evet, kurulabilir. Yüklemler bir isim tamlaması olabilir mi? Evet, olabilir. Yüklemler bir sıfat tamlaması olabilir mi? Olabilir. Peki yüklemler anlamca kaynaşmış bir deyim olabilir mi? Olabilir. Yani sen yüklemi doğru yaptığında ve ona doğru soruları sorduğunda aslında soru bitmiş olacak. Ancak size her zaman söylediğim şöyle bir şey var. Cümlenin ögeleri birbirine bağlı. Yani sen tek bir ögeyi bile yanlış bulduğunda zaten direkt hepsini de yanlış bulmuş olacaksın ve bize soru yanlış olarak gelecek arkadaşlar.
Şimdi gençler birkaç örnek yapalım. Onun üzerinden beraber çalışmaya başlayalım. Şimdi biliyorsunuz bugün on sekiz Mart arkadaşlar, Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Buradan tüm şehitleri yad ediyoruz. Ben de Necmettin Halil Onan'ın Çanakkale'de tam bir dağın böyle yamacında tüm dünyaya haykırdığı bir dizesi var. Onunla birlikte başlamak istiyorum. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Şimdi gençler, biraz önce dedim ki ben yüklemi bulurken çok dikkat etmeliyim. Bu bizim için çok önemliydi. Çünkü yüklem bir sıfat tamlamasından oluşmuş olabilir, bir isim tamlamasından oluşmuş olabilir, çekimli eylem olabilir, anlamla kaynaşmış deyim olabilir ya da normal bir tamlama da olabilir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şurası isim mi? Şurası isim. O zaman şurada da biz bir sıfat fiil ekini aslında gördük. O zaman bir devrin battığı yerdir ifadesini sen yüklem olarak kabul etmek zorundasın. Burası bizim için önemli. Peki bir devrin battığı yer olan ne? Unutma arkadaşlar, unutma. Yükleme soru sorduğumda özneyi bulurken soru anlamı taşıyan kelimeyi sona koy. Yani olan ne, yapan ne, yapan kim şeklinde yaparsan soru da çok rahat bir şekilde çıkabilir. Bir devrin battığı yer olan ne? Bilmeden gelip bastığın bu toprak diyeceğiz. Özne kısmını yakaladık arkadaşlar. Yüklem bir sıfat tamlamasından oluşmuş. Özne ise yan cümlecikleri olduğu için birlikte kabul etmemiz gerekiyor. Peki dur yolcu kısmına ne diyeceğiz arkadaşlar? Orası boş kaldı şu anda. Gençler unutma, burası çok önemli. Bir seslenme bildiriyorsa sen onu cümle dışı unsur olarak kabul etmen gerekiyor. Tekrar ediyorum. Eğer bir seslenme bildiriyorsa sen onu cümle dışı unsur olarak kabul etmen gerekiyor.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ben Neşet Ertaş'ı çok seviyorum. Onun da güzel bir türküsü var. Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümde sel gizli gizli diyor. Akar can özümde sel gizli gizli. Arkadaşlar bu tarz ifadeler aslında biraz daha bizi e, zor soruyu zor çözmemize yardımcı olabilir. Şimdi şöyle bir durumumuz var. İlk başta, ilk başta her zaman yüklemi doğru bulmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. Arkadaşlar şunu gördük mü? Bunu yüklem olarak kabul edebiliriz. Burası bir çekimli eylem. Şimdi ona soruyu soralım. Akan ne? Bak cevabı aldık. Sel. Burası bizim öznemiz oldu. Şimdi devam ediyorum. Nasıl akar? Gizli gizli. Buraya da biz zarf tümleci diyebilir miyiz? Nerede akar? Can özümde. Buraya da dolaylı tümleç diyebilir miyiz? Yani arkadaşlar çekimli eylemle oluşmuş bir yükleme doğru soruyu sorduğunda aslında cevabımız rahat bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bunu da aslında size bırakacağım. Bakalım yapabilecek misiniz? Sınavda Türkçe sorularını tam olarak doğru cevaplayanları Nusret'e götüreceğim. Evet arkadaşlar, bu sizde. Sadece yirmi saniye bir süre veriyorum, sonra beraber yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi aslında şöyle düşünüyorum. İçinizden bazıları burada bence bir yanlışa düştü. Ben bunun doğrusunu yapayım. Siz de kendiniz bakarsınız. Götüreceğim kısmı bir çekimli eylem arkadaşlar. Evet, götüreceğim kısmı bir çekimli eylem, yüklem. Şimdi soruyu yükleme doğru bir şekilde soruyorum. Götüren kim? Hemen bir gizli özneyi buraya yapıştırdım. Ben. Ben nereye götüreceğim? Nusret'e. Burası dolaylı tümleç. Ama arkadaşlar sen buradaki D D'yi gördüğünde direkt ona sonunda E, D, den olduğu için bir dolaylı tümleç yorumda bulunamazsın. Şimdi devam ediyoruz. Götüreceğim, götürecek olan kim? Ben, ben nereye götüreceğim? Nusret'e. Neyi, kimi? Sınavda Türkçe sorularını tam olarak doğru cevaplayanları. Bakın arkadaşlar, burada da bir yan cümlecik var. Yan cümleciğin özelliği neydi? Diğer kelimelerle ikisini birbirine böyle mıknatıs gibi çekiyordu. Ancak buradaki dağda sen şunu görememiş olabilirsin. Sınavdaki Türkçe sorularını diye de ben bunu okuyabilirim. O yüzden burada bir tamlama yaptığı için bunu ayrı bir şekilde dolaylı tümleç olarak kabul etme şansına sahip değiliz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben koyu bir Galatasaray taraftarıyım. Fatih Terim'i de çok seviyorum. Biraz onun üzerinden de cümleler yapalım. Fatih Terim İmparator takımı yine şampiyon yapacak. Arkadaşlar burada da aslında dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus var. Şimdi arkadaşlar sen burayı görmen gerekiyor. Çünkü neden? Burada bir ara söz var. Ara sözün özelliği neydi? Cümleden çıkarttığımızda anlamda bir bozulma meydana gelmeyecekti. Fatih Terim takımı yine şampiyon yapacak dediğimde anlamda bir bozulma ortaya çıkmadı. O yüzden sen ara sözü Cümle dışı unsur olarak kabul etmen gerekiyor arkadaşlar. Şampiyon yapacak yüklem, şampiyon yapacak olan kim? Fatih Terim olacak arkadaşlar. Ancak şunu unutma. Soruda şöyle gelebilir. Aşağıdakilerden hangisinde özne açıklayıcısıyla birlikte verilmiştir? O yüzden mantığımız şu olacak. Fatih Terim'e sorduğumuz, yani şampiyon yapacak olan kim sorusunu aynı şekilde imparator kelimesi de karşılıyorsa bu öznenin açıklayıcısı olarak kullanılmış. Şampiyon yapacak olan kim? İmparator. Şampiyon yapacak olan kim? Fatih Terim şeklinde karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Buraya da lütfen dikkat edelim. Evet, devam ediyoruz. Ezgi ve Büşra Hoca Ezgi ve Büşra Hoca kahkaha atarak bizi izliyorlardı. Şimdi beraber bakalım. Arkadaşlar yine izliyorlardı kısmını yüklem olarak almamız gerekiyor, bir çekimli eylem. Şimdi doğru soruyu soralım. İzliyorlardı yüklem. İzleyen kim? Ezgi ve Büşra Hoca. Nasıl? Kahkaha atarak. Zaten şurada bir zarf fiilde gördük. Burası da zarf tümleci oldu. Kimi izliyorlardı? Bizi ifadesi. Şuradaki ı, i'den dolayı burası da belirtili nesne olarak karşımıza çıkmış diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi sorularla biraz aslında uğraşmamız gerekecek arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde belgisiz zamir cümlenin öznesi durumundadır diyor. Şimdi sen aslında ilk yaptığımız derste zamir nedir, belgisiz zamir nedir onlara hakim oldun arkadaşlar. Bir ismin yerine geçmesi gerekiyordu diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi beraber yapalım tek tek. Anımsamıyorum yüklem. Anımsamayan kim? Bir gizli öznesi var arkadaşlar burada. Ben. Ben neyi anımsamıyorum? Bunları kimden aldığımı. Arkadaşlar neyi sorusu belirtili nesnenin sorusu değil mi? Ama burada ne diyor? Özneyi bul diyor. O yüzden biz belirtili nesne olan kısmı eliyoruz. İstanbul'a gideceğimi kimse bilmiyor.
Bilmiyor yüklem. Bilmeyen kim? Kimse. Şimdi arkadaşlar aslında cevabı aldık. Kimse ifadesi bir belgisizlik bildirdiği için ve cümlede özne olduğu için cevabımız Bursa seçeneği olacaktı diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Soru özneyi buldurmaya yöneliktir diyor arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Soru özneyi buldurmaya yöneliktir diyor. Şimdi beni mi aradılar? Arkadaşlar şuradaki ifade benim için önemli. Bu i i'den dolayı i, i, u, ü. Burası bir nesneyi buldurma diyebiliriz. Aşağı mı ineceğiz? Fiil mi? Sen fiile soru sorduğunda neyin cevabını alırsın? Zarfın. Devam ediyoruz. Dün mü geldiniz? Arkadaşlar burada da bir zaman zarfı yok mu? Zarf tümleci. Yağmur mu yağıyor? Arkadaşlar yağan ne? Yağmur. Soruyu sordum, kendim cevap aldım. Al. Çıktı. Çok mu yoruldun? Ne kadar sorusunun cevabı neydi? Ne kadar, ne zaman, nasıl, niçin, kim ile, ne ile soruların cevabı arkadaşlar zarf tümlecinin cevabıydı. O yüzden biz bunu Denizli seçeneği olarak kabul etmemiz gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ögeleri ve ögelerinin sıralanışı bakımından bu cümleye benzemektedir? Arkadaşlar Ö S Y M'nin son yıllardaki soru kalıbı bu. O yüzden ben size sadece otuz saniyelik bir süre veriyorum. Bunu çözmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi ilk başta yukarıyı bulalım. Aydınlattı yüklem. Aydınlatan ne? Güneşin ilk ışıkları. Bak bak şurada bir tamlama var. Tamlamalar bölünüyor muydu? Hayır. Ne zaman? Sabah olunca zarf tümleci. Burası özne oldu. Neyi? Dağların doruklarını. Burada da nesneyi aldık arkadaşlar. Şimdi doldurur Yüklem. Dolduran ne? Su. Neyi? Depoyu. Ne zaman? İki saat sonra. Zarf tümleci. O yüzden cevabım ne olacak arkadaşlar? Edirne seçeneği olmalıydı. Evet, burada tek tek hepsini aslında bulmanız gerekecek arkadaşlar. Devam edelim. Bu cümlede kaç yan cümlecik vardır diyor. Gençler olayımız şuydu. Yan cümlecik deyince aklımıza ne gelecekti bizim? Fiilimsi gelecek. Diyor ki kaç tane fiilimsi var? Şimdi tek tek fiilimsilere de bir gitmiş oluruz. Bulmaya çalışalım. Yurdumuzun bozkırlaşan ovalarını arkadaşlar an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Bunlar neydi gençler bizim için? Bir sıfat fiildi. Direkt bir tanesini bulduk. Ovalarını yeniden ormanlaştırmak. Şu makmeki alalım. Ma, ış, mak. Bunlar neydi gençler? İsim fiil ekleri. Bu toprakları güzelleştirip, evet burayı da aldık. Bu toprakları güzelleştirip, ıp ip neydi arkadaşlar? Cümleye durum ya da zaman anlamı katıyordu hatırlıyorsanız. Zarf fiil ekleriydi. Zenginleştirmek demiş. Burada yine bir mak meki gördüm. Ma, ış, maktaki isim fiil ekini. O zaman kaç tane var? bir, iki, üç ve dört dedik. Evet arkadaşlar, kolay bir soru olarak karşımıza çıkmış diyeceğiz. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar iki bin on altı Y G S'nin soru kalıbı. Diyor ki ögelerinin dizilişi bakımından bu cümleyle aynıdır. Evet, söylediğim soru kalıbı bu. Tüm denemelerde Ö S Y M'nin sorduğu K P S S, işte T Y T gibi sınavlarda yine bu tarz sorular karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yapılandırıcı dil yaklaşımına göre dinleme gelişimsel ve etkileşimsel bir süreçtir. Arkadaşlar şurası isim mi? O zaman isim olduğu için kendisinden önce gelenle bir tamlama yapma olasılığı çok yüksek. O yüzden burada dikkat etmemiz lazım. Nasıl bir süreç? Gelişimsel ve etkileşimsel. Burası bir sıfat tamlaması değil mi? Biz yüklemde tamlamaları bölebiliyor muyduk? Hayır. O zaman soruyu doğru soralım. Gelişimsel ve etkileşimsel bir süreç olan ne? Yapılandırıcı dil yaklaşımına göre dinleme. Yani burası özne ve yüklemden oluşmuş bir cümle. Sana diyor ki aynısını bul. Beraber yapmaya başlayalım. Dil öğrenme süreci dinleme yoluyla anne karnında başlar.
Başlayan ne? Dil öğrenme süreci. Nasıl? Dinleme yoluyla. Nerede? Anne karnı karşısında başlar. Burası gitti mi? Gitti. Dinleme sadece iletişim kurmak için yapılan bir etkinlik değildir diyor. Arkadaşlar şurası, şu kısım bozmuş. Etkili bir dinleme için etkileyici ön bilgilerini harekete geçirmelidir. Harekete geçirmelidir yüklem. Ne için? Etkili bir dinleme için. Neyi? Ön bilgilerini. Burası da bozdu. Dinleme becerisini geliştirmesi için etkinlik önemli bir unsurdur. Şimdi dur. Önemli bir unsur olan kısmı bir sıfat tamlaması değil mi? O zaman burası yüklem. Şimdi soruyu doğru soralım. Önemli bir unsur olan ne? Dinleme becerisinin geliştirilmesi için etkinlik kısmı diyeceğiz arkadaşlar. Burası da özne olmuş. Yani cevabım Denizli seçeneği olmalıydı diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi iki bin on dokuz T Y T'de çıkmış daha yeni bir soru kalıbı. Ne diyor? Ögelerinin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. Bunu lütfen doğru yapın diyorum. Size bırakıyorum arkadaşlar. Bir otuz saniye müddet veriyorum. Evet arkadaşlar, beraber yapalım. Şimdi burada dayatıyor bir fiil mi? Evet, fiil. Zaten sen kip ekini gördüğünde direkt ona bir fiil deme şansına sahipsin arkadaşlar. Şimdi soruyu doğru soralım. Yüklemi doğru bulduk. Dayatıyor yüklem. Dayatan ne? Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan ve kişileri binlerce mesaja maruz bırakan yapısı. Arkadaşlar şu kısmı komple özne olarak alman gerekiyor. Niye dersen bakın içerisinde yan cümlecikler oluşmuş diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Kime dayatıyor? İnsana. Kime, kimde, kimden, neye, nerede, nereden soruları bize neyin cevabını veriyordu? Dolaylı tümleçin cevabını veriyordu.
Neyi? Daha önce deneyimlemediği bir uyum sürecini. Şu, şu i'yi unutma arkadaşlar. Bu bize bir belirtili nesnenin cevabını verebilir. Şimdi bakıyoruz. Yüklemi bulduk. Hemen özne, yer tamlayıcısı, dolaylı tümleç ve belirtili nesne oldu arkadaşlar. Cevabım altı şey Denizli seçeneği <laughs> olmalıydı. Evet, aşağıdakilerin hangisinde cevap cümlesi nesne de özne de değildir demiş. Arkadaşlar burada sen aslında kendin cevap vermelisin. Yani bu cümleyi normal bir hale getirmen gerekecek arkadaşlar. Daldan ne kopardınız? Koparılan ne? Çiçek. O zaman burası ne oldu? Koparan kim? Siz, siz ne kopardınız? Çiçek nesne olabilir arkadaşlar. Ağacın dalına ne kondu? Konan ne? Kuş. Özne diyeceğiz. Salıncakta kim sallanıyor? Sallanan kim? Berke. Özne diyebilirsin. Otlar neden sararmış? Arkadaşlar buradaki neden ifadesi, neden, niçin, nasıl gibi ifadeler kuraklıktan da cevap verdiği için zarf tümleci olmuş. Evin balkonunda ne yetiştiriyorsunuz? Çiçek derken arkadaşlar burada da yine yetiştirilen ne? Çiçek. Burada da nesne olmuş diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz arkadaşlar. Evet, bir tane daha sorumuz var. Bunu da beraber yapalım. Evet, şurada cevabımızı da işaretleyelim. Devam edelim. Evet, son sorum ve konuyu bitiriyorum. Filmi binlerce siyah ve beyaz film karesini tek tek birbirine ekleyerek oluşturmuştu yönetmen. Yukarıdaki cümlenin öge sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Gençler evet, bunu da yine size bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi beraber yapalım. Bu aslında devrik bir cümle. Yani oluşturmuştu yüklem. Oluşturan kim? Yönetmen. Yönetmen neyi oluşturmuştu? Filmi. Bak şuradaki I, i'den dolayı nesneyi görebilirsin. Nasıl? Binlerce siyah ve beyaz film karesini tek tek birbirine ekleyerek, burası da zarf tümleci olmuş arkadaşlar. Cevabım Denizli seçeneği olacak. Şimdi gençler sizden isteğim şu. Cümlenin ögeleri, yapı ve sözcük türüyle ilgili soruları lütfen bu bir haftalık periyotta çözün. WhatsApp yoluyla bana çözemediğiniz soruları atın. Ben size dönüş sağlayacağım. Yarın görüşmek üzere.